Göstermek istedim. Paket bu. İçinden temin çıkarttım bir bak. Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Ben kahvemi aldım. Şimdi Bahnhof'ta tren istasyonunda bekliyorum. Bir kağıt işim var. Biraz erken gelmişim. Burası da sıcak. Bir kahve içeyim. Kendime geleyim. Hem de bir vlog açayım dedim. Kaç günlük vlog olacak daha bilmiyorum. Biraz sonra bir önceki vlogu yayınlayacağım. Böyle bu işlerimi halledip başka bir işim yok Allah'ın izniyle. Ondan sonra eve gideceğim. Bakalım belki farklı bir şey olur, bilmiyorum. Olursa da çekerim zaten. İşimi bitirdim. Şimdi Kik'e geldim. Aksiyonda pek yeni bir şey yoktu. O yüzden bir Kik'e uğrayayım dedim. Bu dekolarda %30 indirim varmış. Şunlara bir bakayım. Belki burada bir fincan bulurum. Belli olmaz. Güzel şeyler varmış. Yani umduğumdan daha iyi bence Kik'te. Şu bardaklar. Herhalde bunlar da indirimde. Sadece deko yazıyor. Şöyle bir bakayım. Ay çok sevimli. Aslında bunlardan bir iki tane almak lazım. Çocuk sivitlerinde %15 ekstra indirim varmış. Yani ama kartla mı? Bilmiyorum, bir bakmam lazım. 8 euro, %30 indirimli hepsi. Ege'ye göre var mı acaba bir şey? İlknur'a, Ege'ye göre. Şöyle düz bir şey. Bakayım. Güzel de bir şey yok gibi ya. Kendime gimbal bakıyorum. Tripod. Şunlar var. Bunu alacağım da 8 euro. Ama kalitesinden pek emin olamadım. Şurada da böyle çeşitler var. Zaten büyük bizim evde var. Bu DJI da var. Şimdi şöyle bir şeye ihtiyacım var kameram için. Diyorum ki bundan alayım. Eğer memnun kalırsam daha yüksek bir şey bakarım. Yani gerçi çok kaliteli değil. Benim korkum taşırken kameraya zarar vermesin ama yapacak bir şey yok. 8 euro bu. Bundan alıyorum bir tane artık. Birkaç gün kullanırım. Eğer olmazsa tekrar geri getiririm. Çok çeşit de yok zaten.
Bu kadar çeşit. Ertesi günden herkese selamlar. Şimdi çöpleri attım. Geç kaldık, okula gidiyoruz. Ege'nin okulunda Weihnachts yani Noel bisküvitleri yapılacak. Aileler geliyor. Anne babalar orada hep beraber onu yapacağız. Sonra kutulara koyuluyor. Çocuklar onları ders aralarında yiyorlar Noel'e kadar. Yani okul tatil olana kadar. Çok da iyi oluyor. Güzel bir aktivite aslında. Ama biz biraz geç kaldık. Şimdi hızlı hızlı bir gidelim. İlk önce şu bisikletleri bir kurulayayım. Çok ıslanıyor. Bodrum katına yani Keller'e indiremiyorum. Her gün 3 tane bisikleti aşağıya yukarıya taşımak, bisikletler de çok ağır, mümkün olmuyor maalesef. O yüzden dışarıda kalıyor. Dışarıda kaldığı için de çok çabuk paslanıyor aslında. İyi değil ama artık gücüm yetmiyor. Çünkü sürekli dışarıda işlerim var. Hani eve bir kere gelip evde kalmıyorum. Birkaç defa dışarı çıkmam lazım. Her seferinde mümkün değil yani. O yüzden dışarıda kalıyor artık. Yapabilecek bir şeyim yok. Bazı şeyleri dolduramıyorum. Posta kutusuna da hiç bakmadım bu arada. Neyse ki bir şey yok. Bugün o kadar çok koşuşturmam var ki gerçekten nasıl yetişeceğim bilmiyorum. Ama hallederiz. Neyse, sonra görüşmek üzere. Biz güne başlıyoruz.
Erstmal machst du platt, ja? Guck. Machst du einmal so.
Anaya, du wolltest selber ausrollen, ne? Da machen wir die nochmal
Ja, ja, machen wir zu. Das soll ich selber. Für die ist das interessant auszurollen, glaube ich.
Gut, dass meine Mutter hier ist. Willst du auch einmal den Kleinen? Ein Probieren hier.
Ja.
Ich habe gar nicht den Grau gesehen.
Sınıfında keksi yaptık, bitirdik. Şimdi eve gidiyoruz. Evde bir öğlen yemeği yeriz, hazırlarım. Ondan sonra da kütüphaneye gideceğiz. Halk evine, Stadtteiltreff'e. Orada da biraz oyun oynarlar. Kitapların süresini uzatacağız. Ondan sonra İlknur oraya gelecek. Biz de şeye gideceğiz tekrardan.
İlknur'un okuluna. Orada da konser var. İlknur şarkı söyleyecek, dans edecek. Onu izlemeye gideceğiz Ege'yle. Böyle koşuşturmamız çok şükür bitmiyor. Eve geldik şimdi. Ben hemen tost yapıyorum. Valla öyle hani normal bir yemek yapamayacağım. Çünkü yetiştiremeyeceğim. Biraz sonra tekrardan çıkıyoruz. Şöyle Ege'nin Brotdosesine domates koymuştum sabah. Onları da bir yandan yiyorum. Ekmekler de çıktı. Böyle şey hazırlıyorum kendime. Salça peynir. Böyle yiyeceğim. Canım öyle istedi. Bir de çay demleyeyim yanına. O kadar çok kahve içtim ki elim ayağımı titretti. Arada o yaptığımız kekslerden de yedim. Ama nafile. O kadar kahveye. Yine de kesmedi o beni. Yağı açamadım. Akşama ne yemek yapacağım? Muhteşem bir soru. Akşama yemeğimiz yok yine. Mutfağı topluyorum. Bir yandan yemeği yapıyorum. Şimdi çıkacağız. Şöyle saçlarım ne halde. Uzandım biraz. Birazdan çıkacağız ama ben ilk önce bir yemek yedireyim çocuklara. Öyle gidelim. Şeye gidemedim artık kütüphanenin oraya. Çok yoruldum bugün. Bütün gün orada koşuşturmada. Eve gelince bir yorgunluk çöktü. Gitmeyeceğim, yani gitmeyeceğim değil, gidemedim. Kaldı. Bu hafta artık böyle olsun. Yapacak bir şeyim yok. Çok üst üste geldi okul İşleri. Birazdan okulun konseri başlayacak. Çünkü o erken gidecek. Bizden önce. Biz sonra Ege ile ikimiz gideceğiz. Mutfağı toparlarım, yemeği yediririm onlara. Geldiklerinde de yine onlar bir tur yerler. Ondan sonra ev ödevleri, ev ödevlerinden sonra kitap okuma, yatma, tamamdır. Böyle yani. Bugünü böyle bitireceğiz Allah nasip ederse. Bakalım nasıl olacak. İlknur çok heyecanlı, çok mutlu. Bence güzel olacak ya. Böyle etkinlikleri ben çok seviyorum. Çocuklar için de çok iyi oluyor. Mesela Ege bugün çok çok eğlendi. Çok mutlu oldu. Benim orada olduğumu bilmek bile ona mutluluk veriyor. O yüzden böyle şeylere, okul etkinliklerine elimden geldiğince gitmeye çalışıyorum. Onların orada beni görmesi bile yeter. Neyse ben şu yemeklerimi yapayım. Bu arada nohut pilav yapıyorum. Ondan sonra böyle yanına belki salata yaparım ya da bu akşamlık salatayı es geçerim, yoğurt. Yarınki menümüz ama kesin belli. İşte bugünden kalan yemekler olur. Gerçi çok yapmadım ama makarna ve şey yapmayı düşünüyorum. Sabah da çocuklara müsli. Cuma günlerini biraz rahat geçirmek için böyle bir karar almıştım birkaç hafta önce. İşe de yaradı. Çocuklar da çok seviyor. Bana da kolaylık. Ben de bir dinlenmiş olurum. Yarın yogam var. Hem bir yoga yaparım.
Böyle yani. Neyse ben şuraları bir toparlatayım, yemeğimi bitireyim. Onların karnını doyurayım. Sonra ben de kendime bir çeki düzen vereyim. Böyle olmaz gitmek. Derli toplu olayım. Çıktık, Ege ile yürüyerek gidiyoruz İlknur'un konser yerine. Zaten çok yakın, hemen şuradan karşıya geçince okulun bahçesine giriyoruz. Bisikletleri almadık hiç onlarla uğraşmayalım diye. Hem oğlumla biraz sohbet ederiz, biraz yürüyüş yaparız. Ege çok seviyor böyle sohbet ederek gitmeyi, konuşarak bisiklet sürmeyi. Şimdi de onunla biraz sohbet ede ede oraya varırız. Zaten 5 dakikalık yol. Şansımıza hava da güzel, öyle çok da soğuk değil. O yüzden güzel oldu, iyi oldu. İlknur bizi orada şimdi heyecanla bekliyor. Evde biraz prova falan yaptı. Saçlarını taradı, hazırlandı. Evet, güzel heyecan bunlar. Neyse karanlıkta zaten çok görünmüyoruz, o yüzden kapatıyorum burada. İlknur 5. sınıftayken tiyatro gösterisi yapmışlardı. Yaza denk gelmişti o da, son sınıfta artık. Bu saatlerdeydi o da. Şurada durup İlknur'la video çekmiştik. Hava şimdi ne kadar karanlık, sanki hava 10, 11 gibi. Ay, zaten gündüz de çok karanlık. Hani öyle bir aydınlığı yok. O yüzden hep böyle akşamda yaşıyormuşuz gibi. Neyse Allah'tan kar yok. Allah'tan yağmur yok. Çok şükür. Ondan sonra da yani bu hafta sonu da okullar hemen hemen 3 hafta tatile girdi. 13 Aralık Cuma gününden selamlar. Bu vlog 3 günlük bir vlog oldu. Dün akşam İlknur'un konserine gittik. Çok güzel geçti. İlknur çok güzel dans etti. Ama ben o kısımları çekemedim. Çünkü diğer çocuklar da sahnedeydi. Çocukları da buradan paylaşamıyorum şimdilik. Belki ileride paylaşabilirim. Tam bilmiyorum. O yüzden orada hiçbir çekim yapamadım. Sadece kendimize ait özel çekimler oldu onlar. Bugün çocuklar okula gitmedi. Zaten Ege gönderemezdim. Ege'nin karnı ağrıdı gece. Onunla biraz uğraştık. Onu karın ağrısı olduğu için okula bugün göndermezdim. İlknur için de kalkamadım. İlknur da kendi alarmını kurmuş ama sonra kapatmış. Ertelemeye almamış. Benim de aynısı oldu. Bugün okul yok. İkisi de evde bu yüzden. Ben de böyle öğle yemeği için lavaşın üstüne kaşar peynir, salam yapıyorum. Bir tane yaptım, yedik. İlknur'un çok hoşuna gitti. İkincisini istiyor. Evleri biraz üstten toplayıp çıkıyorum. Lidl alışverişim var. Lidl'den alacağım. Birkaç bir şey var. Onları alacağım. Ondan sonra DHL'den mail geldi. Artık gelin paketinizi alın diyor. Gidip onu alacağım. Ege'ye aldığımız Zara'dan birkaç parça bir şey var. Black Friday indiriminden aldım.
Onları da gösteririm. Çok güzeldi. Zara'nın her zaman güzel oluyor çocuk bölümü. Onları da burada gösteririm. İnşallah Ege olur ki göndermekle uğraşmam. Bugün böyleyiz. Bu vlogu normalde şöyle aslında bitirmeyi düşündüm. Yogaya gidecektim. Yogadan çıkar bir kahvemi içerim, kitabımı okurum. Böyle biraz da hani Action'a uğrarım. Oradan alacağım birkaç parça bir şey vardı DM'den. Ama olmadı. Nasip değilmiş. O yüzden bugünü evde ve küçük bir alışverişle geçireceğiz. Bunu da çekerim. Alışverişten geldim. Üstümü tekrardan değiştirdim. Günlük kıyafetlerimi giydim. Çünkü yemek yapacağım. Kıymalı makarna yapıyorum. Lidl'den çok çok az alışveriş yaptım. Çünkü Zara'nın paketini de aldım. Zaten amacım Zara'nın paketini almaktı. Paketin de büyük olduğunu biliyorum. Bisiklete sığmaz diye oldukça az alışveriş yapmaya çalıştım. Şu 2 kiloluk elmalardan aldım. Şöyle bir file portakal aldım. Bunların kilosu ne kadar? Bu da 2 kiloluk. 18'li yumurtadan aldım. Şu şekilde 2 kilo süt, yani 2 paket süt aldım. Belki sütlaç yaparım. Aslında evde un vardı ama böyle her gittiğimde bir parça alıyorum ki yedek dursun. 2 tane de ah bu telefon. 2 tane de bu tost ekmeklerinden aldım. Şimdi yemeği yapacağım. Ya yemeği yapar paketi açarım ya da yemeği yapmadan hemen bir paket açılışı yaparım. Neler aldım, neler var içinde. Bu alışverişim zaten Ege için. Ege'ye yaptım. Şimdilik bunlar, kıymalı makarna yapıyorum. Vlogu bitireceğim bugün. Bitirdikten sonra tekrar bir vlog başlıyorum. Bu akşam arkadaşımla dışarıya çıkıyoruz. Nereye gittiğimizi o vlogda izlersiniz. Allah nasip ederse. Ben şu yumurtalarımı bir hızlıca yerleştireyim. Ondan sonra alışverişimi işte yerleştireyim. Yemeğimi yapayım. Makarnanın suyunu koyayım. Ondan sonra ve vlog kapanışında görüşürüz. Sonunda Zara'nın paketini aldım. Geldim. O arada alışverişimi de yaptım hafta sonu için tekrardan çıkmayayım diye. Şimdi neler aldım, pakette neler vardı size bir göstermek istedim. Paket bu. İçinden temin çıkarttım, bir baktım. Bir de adresini çıkarttım şuradan görünmesin diye. Bir tane şu ceketi aldım. En çok siparişi bunun için verdim açıkçası. Şöyle kalın Ege'ye bir böyle montun içine giymesi için ceket. Belini örter diye biraz büyük aldım. Gerçekten temin denedi, biraz da büyük oldu. Yapma anneciğim, dişin acır öyle.
Harcamıyor.
Gayet de güzel oldu. Kolları biraz uzun ama kıvırırız. Çok sıcak tutar onu diye düşünüyorum. Şu eşortman takımından 2 tane yanlışlıkla sipariş vermişim. Şöyle beli lastikli. Ama gayet güzelmiş. Bu şekilde. Anneciğim onu da bir verir misin? Zaten o öteki de aynısı. Bir de şunu sipariş vermiştim ama galiba bunu büyük bir ihtimal Geri mi gönderirim emin olamadım. Çünkü kumaşı yani çok güzel değil. İşte Zara'nın da bu sorunu var. Zara'nın bence bazı ürünleri pek güzel değil. Yani pek iyi çıkmıyor. Bu da onlardan birisi. Ya bunu gönderirim. Eğer bu eşortman takımından birisini, zaten ikisi de aynı, göndermeye karar verirsem bunu da gönderirim. Ama sadece bunun için tekrar kargo parası ödemek istemiyorum. Hemen hemen aynıya gelir sonra. Alışverişim bu kadar. Sadece bunları aldım. Dediğim gibi bu eşortmanları şimdi Ege'ye bir deneyeceğim. Eğer olursa yıkarım. Bu hafta içi giyer. 8-9 yaş biraz büyük gelebilir ama. Bu arada Pakistan'da üretilmiş. Başka şimdilik bir şey yok. Burada vlogu kapatıyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazdan arkadaşımla yani akşama dışarıya çıkacağız. O yüzden vlogu oradan başlatabilirim ya da hazırlanırken başlayabilirim. Ama bugünlük vlogu burada kapatmayı düşünüyorum. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz bir beğeni ve bizi takip ederseniz bize büyük destek vermiş olursunuz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.